İsmail Ağa e, cemaatine bağlı. Neydi lan? O küçük cemaatin adını unuttum. Neydi lan? Hüdanur mu? Hiranur, Hiranur mu? Hiranur ha. Hiranur cemaati var arkadaşlar. Bu cemaatin başı alıyor. Bir tane küçük kızı, yine cemaatten birinin kızı olan küçük kızı karşı komşusuna altı yaşındayken, karşı komşusu da yirmi dokuz yaşındayken evlendiriyor. Evlendiriyor. Sonra bundan yıllar geçiyor. Ee, iki bin iki yılında oluyor bu olay. Ee, bundan yıllar geçiyor. İşte iki bin on iki yılında, yani kız yaklaşık on altı yaşındayken falan çıkıyor. Aklı başına geliyor artık. Anlıyor neler yaşandığını. Yani küçük bir çocuk nasıl anlayabilir ki neler yaşandığını? Anlıyor neler yaşandığını ve as, e, polise gidip diyor ki bana diyor yıllarca te- tecavüz ettiler. Bilmem ne yaptılar. İşte internetten tanıştığı bir kadın var. Kadın diyor ki ses kaydı al diyor. Tabii ses kaydı sayılmıyor. E, yasal olmadığı için ses kaydı, biliyorsunuz gizli alınan ses kayıtları yasal olarak bir geçerliliği yok. Ama ses kaydında adam diyor ki ya yaptık bir hata, oldu öyle bir şey ama artık büyüdün sen falan filan diyor kocası. Ha, böyle bir ses kaydı da var. Ee, Timur Soykan'ın haberi bu. Neyse gidiyor işte, öyle deyince e, tam bir katakulli dönüyor arkadaşlar. Tam bir katakulli dönüyor. Ee, kız on altı yaşında işte diyor ki ben bana diyor yıllarca tecavüz ettiler, istismar ettiler diyor, yani ben çocukken diyor beni evlendirdiler falan filan. Ondan sonra savcı da diyor ki, savcı da kimliğine bakarak davayı açmıyor, diyor ki bunun diyor kemik yaşına bakılsın. on dört yaşındayken mi? Tamam. Bunun diyor kemik yaşına bakılsın. Ya sen kimliğine bakıp açsana davayı kardeşim. Kemik yaşı nereden çıktı? Bunun diyor kemik yaşına bakılsın. Gidiyorlar kemik yaşına bakılırken cemaatten yirmi bir yaşında birini gönderiyorlar kızın yerine. Cemaatten yirmi bir yaşında birini gönderip onun raporunu doktor onaylıyor. O doktor da kimse, o savcı da kimse, Allah bin belasını versin. yirmi bir yaşından birinden kemik yaşını alıyorlar. Diyorlar ki bu kızın e, kemik yaşı yirmi birdir. Hatta cemaat içinde konuşma geçiyor. La diyor niye abarttınız, on sekiz yaşında birini verseydiniz bari falan diye konuşma geçiyor. Bunların da kaydı var. Savcı diyor ki kardeşim sen yirmi bir yaşındasın, hadi defol. Hani bir, bu arada yirmi bir yaşında olsa bile, değil mi? on yıl önce evlendirildiyse on bir yaşından bu yaşına kadar zaten yaşanmış bu. Yani geçmişte yaşananı da silmiyor. Şu anda yirmi bir yaşında olsa bile iki bin on ikide. O ayrı bir mesele. O da çok ilginç yani. Suçun işlenme zamanı başka zaman. Ona da bakmıyor. Sen diyor yirmi birsin diyor. Hadi bay bay falan deyip gönderiyorlar. Bayağı bildiğin katakulli yani. Bildiğin katakulli. E şimdi kız tekrar bunu gündeme getirince bu sefer onurlu bir savcı çıkıyor karşısına. Ve meseleyi incelemeye alıyorlar. Patır patır dökülüyor bunların hepsi. Patır patır dökülüyor.
Bunların hepsi ortaya çıkıyor. Velev ki Almanya'da olsa ne olurdu tam olarak? Arkadaşlar Almanya'da değil de Avusturya'da biliyorsunuz bir tane adam kızını doğuştan kilitliyor bodruma. Ondan sonra yirmi altı yaşına kadar mı ne tecavüz ediyor, hatırlıyor musunuz? Yani Almanya'da bile kalmadı. Dünya sarsıldı o hikayede. Dünya sarsıldı. Dünya amına koyayım. Anladın mı? Aslında dünyayı sarsacak bir şey bu. altı yaşında bir çocuğun yirmi dokuz yaşında bir adamla evlenmesi. Dünyayı sarsması lazım böyle bir şeyin ya. Çocuk bu ya. Onurlu savcının iddianamesi bakayım. Dıkkıdı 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 işte şudur bilmem ne. Çocuğun nitelikli cinsel istismarı, nitelikli cinsel saldırı iki bin dört iki bin on üç yılları arası çocuğun cinsel istismarı için iki bin yirmi yılı nitelikli cinsel saldırı için. Bakın iddianamesi bu onurlu savcının. Bak işlenme tarihi iki bin dört iki bin on üç yılları arası çocuğun nitelikli cinsel istismarı. Görüyor musunuz? Bunlar istenen şeyler bunlar. Ve yani hani bunu yalanlayamazsın da. Kız gerçekten altı yaşından beri bu adamla evli. Ve işin ilginç yanı da, ilginç değil artık tarikatların böyle olduğunu zaten Erlik de anlatmıştı videosunda. Biz o zaman çok dil döktük. Anlatamıyoruz. Bu ağır mal diye bir tane orospu var ya. Tarikatlar düşünce özgürlüğüdür abi. Herkes dinini yaşasın ya özgürce diyen bir tane var ya. Ağır mal. Onu da altı yaşına geri çevirip böyle yapmak. Allah'ım yarabbim. Bunları nasıl diyebiliyorlar bu ülkede? Gerçekten nasıl diyebiliyorlar bu, bunları bu ülkede ya? Neler yaşandığını yani bilmiyor muyuz? Yani bu, bu, bunları bu ülkede nasıl söyleyebilirsiniz? Gerçekten inanamıyorum ya. Aklım almıyor yani. Bunları böyle küçültüp küçültüp cebimize sokmayın amına koyayım. Beni delirtmeyin. Vebalı piç kuruları. Evet bakın bu Haskoloğlu konuşmaları paylaşmıştık. altı yaşında cemaatten biriyle evlendirildiği belirtilen H G K, H K K'nın aldığı ses kayıtlarının iddianamede yer alan bazı kısımları. Keşke altı yaşında ilişkiye girmeseydik. Kesin mutlu olurduk biz ya, değil mi diyor. Hani adama beyit atıyor. Evlendiği şahıs Kadir İstekli de diyor ki yani orası öyle dediğin gibi de <laughs> nasıl ya? Hani almakla da kalmamış. altı yaşındayken ilişkiye de girmiş kadınla. Çocukla daha doğrusu. O zaman çocuk yani. Çocuk bu ya. altı yaşında nikahımız kıyılma, e, kıyılmayaydı. Keşke babam ilişkiye izin vermeseydi. Yani bu sıkıntıların hiçbiri olmazdı. Adam da diyor ki var mı yapacak bir şey? Onu söyle, dönebiliyor muyuz geri? Ama telafisi de olmuyor işte diyor. Diyor ki Kadir İstekli yani tam bir hatadır. Gerçekten düşüncesiz, psikoloji bilmeden yapılmış olan bir hareket. Yanlış bir şey. Ha şu an ben kendi kız çocuğum olsa altı yaşında evlendirir miyim? Evlendiririm. Ama o şekilde bir şey müsaade eder miyim? Etmem. <laughs> Nasıl ya?
Hoca efendi bir şeyi dört dörtlük mü düşünüyor? Bırak sen de Allah Allah. Aa, hoca efendiye de laf atıyor adam. Yani kızım daha küçük, altı yaşında, ilişkiyi kaldırabilir mi? Kaldıramaz. İnsan bunu bilmez mi? Hadi bir defa iki defa sonra gözetlersin. Nasıl desem, kızının durumunu gözetlersin. Yıllarca böyle devam etti. Yani bir değil iki değil. Her gün sıkıntı yani. Gerçekten e, çok büyük sıkıntı hocam. Kadir diyor ki geriye dönülmüyor. Dönülmüyor işte. Yaptık bir hata. Yani bunlarda da bir şey var. Yaptık bir hata. Şeytana uyduk. Nefsime dayanamadım. Dayanamadım. altı yaşındaki çocuğa tecavüz ettim. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Uyduk şeytan. Oldu öyle bir şey. Geçti artık. Nasıl geçti ya? Ödeyeceksin lan. Bu hayatta ödeyeceksin cezası neyse. Allah cezamızı verir. Hayır. Biz vereceğiz. Yatacaksın amına koyayım. Çıkmayacaksın o hapisten. Ne kadar kolay. Yap yap. E işte ölünce öderiz cezasını. Ahirette Rabbim verir cezasını. Öyle mi? Öyle mi olmuş? İşte çünkü küçücüğüm. Bak küçücüğüm falan diyor. Bir de şefkat gösteriyor. altı yaşında ilişkiye girdiği kadına. Kadın olmuş da o zaman altı yaşında. Anladım, isim falan takıyor. Küçücüğüm benim. Ah kıyamam. Minnam. Öyle mi? Anlam veremiyorum. Nasıl desem. Gerçekten zor. Benim açımdan da düşünmelisiniz. Babam da benim açımdan düşünmeli biraz. Neyi lan? İnsan nasıl bir... Ha pardon, onu H G K diyor. Kadın diyor. Pardon, adam diyor zannettim. Şey diyor Kadir. Daha düne kadar sen konuşana kadar biz böyle sıkıntının olduğunu bilmiyorduk ki ya. Allah Allah. Allah Allah. altı yaşında çocuğa tecavüz etmenin onda bir sıkıntı oluşturabileceğini... Allah Allah ya. Şey mi diyecekti çocuk? Hmm. Seks olmaz. Lan seksin ne olduğunu bilmiyor ki çocuk. Lan bilmiyor ki zaten ne yaşandığını. Hmm, hazır değilim mi diyecekti. Neye hazır değilim? La altı yaşında lan, bilmiyor ki yani. İşemeyi yeni öğrenmiş amına koyayım ya. Lazımlıktan yeni kalkıp tuvalete işemeyi yeni öğrenmiş. Nasıl ya? Şeytansınız oğlum siz. Bak diyor ki bilmiyor insan işte. Niye psikoloji mi okumuşum ben, okumamışım ki. Abi bunu bilmek için psikoloji <laughs> okumaya gerek mi var? Gerçekten delirmek üzereyim. Ezgi Mola dava dosyalarını şikayet öneriden attım diyor. Ayım onu bir alsana, ben bulamayabilirim.
Aldım aldım.
Alsana bir alsana.
Hatta sana atayım dursun.
Aynen dursun ya. Çünkü ben onu...
Ben e, Bir Gün Gazetesi'nde haberlere konu olan, mağdur olduğu iddia edilen Hatice Kübra
İddia mı edilen?
Gümüşel'in abisiyim.
Ben Fatma Betül Gümüşel, Hatice Kübra Gümüşel'in
İddia mı edilen?
kız kardeşiyim, yirmi bir yaşındayım.
Ben Ayşe Hümeyra Gümüşel, Hatice Kübra Gümüşel'in kız kardeşiyim, on dokuz yaşındayım.
Evet, biz dört kardeş, üç kız kardeş, bir erkek kardeş bir evde büyüdük. Bizim yaşlarımızın arasında da pek yoktur. Yani birbirimize yakın yaşlardayız. Ben e, o altı yaşındayken tahminimce ben de sekiz yaşlarında falandım. E, böyle bir konu olsaydı herkesten önce başta e, sanki bizim haberimiz olurdu, öyle değil mi? Fakat bizim böyle bir şeyden ne haberimiz oldu? Böyle bir şey yok. Böyle bir şeyin olma ihtimali de yok. Yani altı yaşında bir kız nasıl evlendirilebilir ki? Şahsım olarak onunla beraber aynı evde büyüdüm. iki yıl evvele kadar da hep beraberdik, beraber oturuyorduk, beraber dertleşiyorduk. iki yıl evvel gitmeden on beş gün önce benim bir tane çocuğum oldu. Yeni evlenmiştim. Çocuğum olduktan on beş gün sonra gitti. E, hatta e, gitmeden bir gün önce akşam e, çocuğumu öpüp içine çektiğini de gözüm gibi hatırlıyorum. Böyle bir durumda ben bilmiyorum yani bu iddiadan başka bir şey değil. Çünkü ben aynı evde büyüdük ve ben böyle bir şeye şahit olmadım.
Eğer öyle bir şey olsaydı, bizim ablamla bir yaşlarımız birbirine çok yakın. Kardeşim de öyle. Yani bizim bize de aynısı olurdu. Ben yirmi bir yaşındayım. Şu ana kadar evlenmedim. Öyle bir baskı da görmedim anne babamdan. İddiayı ben ablam gittikten sonra öğrendim zaten. Şok oldum öğrendiğim gibi. Eğer eğer öyle bir şey olsa aynı kız kardeş bunu hissetmez mi? Ya da
Ya madem böyle bir şey yok. Kız on iki yaşında, on dört yaşında polise başvurduğunda neden katakulli yapıp kemik yaşı büyütüldü? Wow. Abi çok iyi roleplay.
aynı kız kardeşe de olmaz mı aynı şey? Biz bu evde beraber büyüdük ve ben ablamla çok yakındım zaten. Hani e, yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi ablamla birlikte. Gitmeden son iki yıl önce ablam biraz değişti sadece. E, ikinci çocuğuna hamile kaldı. O sıralar çok mutluydu. İçi içine sığmıyordu.
Peki ne zaman evlendi? Mesela ilk çocuğu ne zaman doğdu? Şu an yirmi bir yaşında, ikinci çocuğuna hamile. E bununla ilgili bir info verir misiniz bize? İlk çocuğu ne zaman doğduğunu iddia ediyorlar. <laughs> on dörtte doğduğunu mu iddia ediyorlar? Aa tamam abi, büyümüş abi. Neydi o, tomurcuk meme mi diyorlardı? Allah'ım delireceğim ya. Dilim, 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 dilimi kesmek istiyorum. on dört yaşında mı? Oo, evde kalmış abi, ne oluyor? Alo. Alo. <laughs> Bir kum torbası lazım şu an. Gerçekten böyle arkadaşlar biliyorsunuz bir sinir patlaması yaşarsın ya böyle, gerçekten. Şu an yaşıyorum yani. Ter falan dökmeye başladım ciddi manada.
Nefes nefes egzersizi.
Hatta onun haberini aldığımı hala hatırlıyorum. Gözleri böyle parlıyordu. Ee, sonra beşinci aya kadar her gün işte bir yerlere gidiyordu. Çok çok mutluydu böyle. Her gün işte benimle birlikte dışarı çıkıyorduk. Yani sürekli bir şeyler yapıyorduk. İşte beşinci ayda bebeğinin cinsiyetini öğrenmeye gittiğinde e, ablam e, orada bebeğini kaybettiğini öğrendi. Ondan sonra bir anda çok değişmeye başladı ablam. Hani o neşeli, o iç içine sığmayan insan gitti, yerine başka biri geldi sanki.
Yani pek bir şey yok Fatma ablamın dediği gibi. E, ben de on dokuz yaşındayım ve halen de evlenmedim, bekarım. Hiçbir üstüme de baskı yapmadılar.
Ben, ben bu kızların bekar olduğunu, evlenmediğine de inanmıyorum. Çünkü bunlar için evlenmek gidip de bir devlet dairesinde, bir belediyede imza atmak değil ki abi. Onlar gidiyorlar bir imamın karşısına, işte Allah'ın önünde evlendim mi evlendim, çat çut falan bitti işte yani. İmam nikahı yapıp basıp geçiyorlar. Şu an söyledikleri hiçbir şeye inanmıyorum yani. Hiçbirine inanmıyorum. Gram inanmıyorum abi. İmamın birine gidiyorlar, evlendim mi işte Rabbimin önünde evlendirdik, siz de karı koca oldunuz, hadi eyvallah deyip gidiyorlar yani, bu kadar basit. Bana. Haram değil mi yalan? İşte şöyle diyorlar ona. Cihatta diyorlar, şu an onlara diyorlar ki siz cihattasınız, dini bir savaştayız, bizim gibi zındıklara karşı savaştalar, her şey mübah. O zaman hepsi siliniyor abi. Anladın mı? Şaka değil ha, bu var. Diyorlar ki şu an dini bir savaşın içindeyiz, cihattayız. O yüzden diyorlar her şey mübah. Bizim gibi zındıklara karşı istediklerini yapabiliyorlar. Yalan söyleyebilir, bilmem ne yapabilir. Bunlar sorunsuz. Sıkıntı yok. Şu an onlar yalan söyledilerse de Allah'a hizmet ettiler. O yolda hizmet ettikleri için bu yolanda bir sıkıntı yok. Harbiden diyorum bu arada. Bu olay böyle. Şaka değil, e, inançları bu şekilde abi bu insanların maalesef ki içine girdik. Hüdapar Genel Başkanı Yapıcıoğlu'nun bazı cemaatlerin çocuk yaşta evliliklere izin vermesi hakkında ne düşünüyorsun sorusuna verdiği cevap.
Cemaatlerin çocuk aşısı konusunda neler düşünüyorsunuz?
Kaç yaşında çocuk? Neye göre çocuk? Kime göre çocuk? Şimdi bazıları e, yirmi
Nasıl yani? Bilime göre, bilime!
Yaşındadır ama hala çocuktur. Bazısı on beş yaşındadır ama olgundur. Şimdi daha önce ben hukukçuyum. Ben hukuk fakültesinde okuduğum dönemde e, kız çocukların on beş, erkek çocukların on altı yaşında kanunen evlenmelerine imkan vardı. Anne babaların rızası varsa evlenebiliyorlardı. E, bence eğer kişi psikolojik ve e, e, biyolojik olarak kendisini evliliğe hazır hissediyorsa, eğer ebeveyni de bunu uygun görüyorsa e, bence daha erken yaşlarda evlenebilmeliler. Şu anda genç yaşta evlendikleri için cezaevinde olan e, çok sayıda insan var ve bu aileler parçalanmış, çok mağdur olmuş durumdalar.
Çıkmazlar inşallah, çürürler.
Şöyle bir örnek vereyim.
İnşallah çürürler.
Yani yaşadığım somut bir olay. E, biliyorsunuz bu pandemi döneminde cezası az kalanlar izne gönderildi. Cezaevlerindeki yoğunluğu azaltmak için.
Evet, evet.
E, pandemi geçince kadar eve gönderildi. O eve gönderilen, izinli olarak eve gönderilen gençlerden birisi ailesiyle beraber İstanbul İl Başkanlığı'nda bizi ziyarete geldiler. Yanında hanımı vardı. Birkaç yerde daha ben bunu söyledim. İki tane de çocuk vardı. Ee, o genç dedi ki, o genç adam, başkanım dedi,
Bu arada abisi canlı yayına katılmış abi.
ben devletin nazarında sapık bir insanım dedi.
Evet, devletin değil. Benim nazarımda da, ortak akılın nazarında sapıksınız yani. Bu bu kadar basit. Reşit birisi. Reşit olmayan birisiyle evleniyorsa ve aralarındaki yaş farkı büyükse bu sapıklık. Yani şuna çok yükselmiyorum mesela on sekiz ile on altı. Yani bu, bu, bu olabilir. Bu dünyanın her yerinde kabul gören bir şey. Çünkü ikisi de akran sayılır. Anlatabiliyor muyum? Ama otuz yaşında birisi on altı yaşında biriyle, on beş yaşında biriyle ilişki yaşıyorsa sapıktır abi. Bu sapıktır yani. Bu sapık. Bu pedofili, başka bir şey değil. Sapık bu abi.
Yanındaki eşini de gösterdi. Şu yanındaki kadın da dedi benim mağdurum dedi. Ben güya işte onu mağdur etmişim. Ben sapık birisiymişim. Devlet bana ceza verdi sapık olduğum gerekçesiyle, çocuk istismarcısı diye.
Sapık.
Beni cezaevine attı.
Evet, istismarcı.
Şimdi ikisi de bizim çocuklarımız. Biz evlendik. Bir yuva kurduk. Sonra ben ceza aldım, cezaevindeyim. Şimdi devlet bana diyor ki sen izinlisin, eve git. Ve ben bu kadının evine gidiyorum. Eğer ben sapıksam, bu kadın da benim mağdurumsa, devlet beni niye bunun evine gönderiyor? Yok eğer bu benim mağdurum değil, benim eşimse, benim nikahlı eşimse, benim çocuklarımın annesi ise o zaman ben niye cezaevine giriyorum? Şimdi bu izin biterse ben tekrar cezaevine döneceğim. Bu çok
Ya izin başlı başına abukluk. Yani bu onu olumlamıyor ki yaptığı şeyi. Ne alakası var ya? Of. Ay Selmanoğlu'nu atmayın bana ya.
Bak ne diyor Tuğrul Selmanoğlu. İslam diyor pedofil dahil bütün cinsel sapkınlıklarla mücadele eder. Biz Müslümanlar olarak bunların hiçbirine ne müsamaha gösteririz ne yanımızda müsamaha göstermesine müsaade ederiz. Tamam kardeşim, o zaman buna bulaşan aa
Bu altı yaşında evlendirilen kızın meselesi üzerinden İslam'a, tarikatlara, cemaatlere saldırılıyor. Evlendirildiği iddia edilen.
edilmiyor, evlendirildi.
Şimdi ben e, çok basit bir mantık yürüteceğim. Di- diyelim ki bu kızın babası gerçekten ağır sapık, ruh hastası.
Yani şu bir kere garanti. Bu kız küçükken gitmiş, savcı kemik yaşını ver demiş ve kemik yaşı yirmi bir yaş çıkmış. Bir kere bu garanti, bu cepte. Bu devletin kayıtlarında bro. Bu yaşanmış yani. Madem ortada evlilik yoktu, madem ortada tecavüz yoktu, madem çocuk istismarı yoktu, bu kızın yaşını, kemik yaşını niye büyüttüler orada savcılar katakulli yapıp? Bu kadar basit. Bu, bu bir iddia değil yani, bu devletin kayıtlarında. Sizin hükümetinizin dönem, döneminde olan savcıların resmi kayıtları bunlar baba.
E, hayatınızda görebileceğiniz en şirret, en aşağılık, en pislik adam. altı yaşındaki kızını yirmi dokuz yaşında bir adamla evlendirilecek, evlendirecek kadar aşağılık bir adam.
Bu kayıtlı.
Okey. Bu kızın annesi yok mu? Bu kızın dayısı, amcası, teyzesi, halası yok mu? Ya nereye evlendiriyorsun altı yaşındaki sabiyi diyecek. Bu kızın kardeşleri, ab- abisi yok mu?
Ee, var tabii de beyinleri yok. Şimdi cemaatlerin işlem işleyiş sistemi bu. Kafayı hiç kullanmıyorsun baba. Tarikat lideri diyor ki mesela şuraya sıç diyor, sıçıyorsun. Sümüğümü ye diyor, cennete gideceksin diyor. Yiyorsun adamın sümüğünü, alıyorsun kaşıkla yiyorsun yani. Hiç kafanı kullanmaya gerek yok. Mutluluk oradan geliyor zaten. Sıfır kullanıyorsun kafayı. Tarikat lideri gelip altı yaşındaki çocuğunu benim komşu çok beğenmiş, hadi bunları evlendirelim dediğinde de evlendiriyorsun bro, bu kadar basit yani. Allah aşkına tar- haşa tarikat liderine bir de itiraz mı edeceklerdi? Haşa, tövbe estağfurullah. Ben çocuğumu vermezük mü diyecekti? Öyle bir şey olabilir mi? Tövbe. Ya cennete gidemezse?
Ki kardeşleri de video yaptı bugün. Bugün yayınladılar. Bizim ablamız evlendiğinde on altı on yedi yaşındaydı. Ki küçük, o da küçük.
E, yo arttırıp arttırıp duruyorsunuz. Abisi on dört, önce önceki ifadesinde on dört demiş. Televizyonda on beş demiş. Kardeşleri verdikleri röportajda on yedi demişler. otuz yaşında evlendi deyin de bari amına koyayım çıkalım işin içinden.
Arttıkça artıyor kızın yaşı ya. <laughs> Allah delireceğim ya. Ulan bir kere düşük yaptığı zaman belli, ilk çocuğunun doğduğu zaman belli. Ahlaksızlık yapmayın ya.
Bu suçtur. Ben ona bir şey demem. Ama sol basının iddiası şu, günlerdir bunu iddia ediyorlar. Tarikatlar, cemaatler kız çocuklarını, altı yaşındaki kız çocuklarını eveliyorlar.
Evet.
Zorla.
Evet.
Delil olarak da kızın hafızlık
Zorla değil canım. Z- zorla değil. Aile seve seve veriyor çocuğunu. E çocuk da anlamıyor zaten, altı yaşında amına koyayım. Yani işemeyi yeni çözmüş. Sen bu amcanın evine git diyorlar, gönderiyorlar. Ne, ne, ne diyecek çocuk yani? Bu yaşta evlilik olmaz falan. Bilmiyor ki ne. Ne anlasın ki o?
merasiminde giymiş olduğu gelinliği gösteriyorlar. Bunu da bunu işte düğün fotoğrafı diye gösteriyorlar. Oysa kızın gerçek düğün fotoğrafında, ki yayınladım ben bunu sosyal medya hesaplarımdan, o kızın en az, en az on altı on yedi yaşında
Hani? En az on altı on yedi mi? Bu çift o çift mi her şeyden önce? İkincisi what the fuck bro ya. Özür kabahatten beter dediğimiz bu mu acaba ya?
olduğu belli ki yine bak söylüyorum, küçüktür on altı on yedi yaşındaki. Hele ki bugünkü Z kuşağının durumunu göz önünde bulundurursak yirmi beş yaşındaki gençlerin bile evlenecek durumda olmadığına inanıyorum ben. Ama bunun üzerinden utanmadan ahlaksızca işte bu yalanlarla bunun üzerinde tepiniyorlar. Burada sol basının yapma, yapmak istediği algı operasyonu şu. Bir, İsmail Ağa cemaati ile AK Parti'nin arasını açacaklar. Çünkü AK Parti ister istemez hamle yapmak zorunda kalacak. Hani bu ağır iddialara karşı. Ki neticede doğrusunu da yaptı. Aile Bakanlığı müdahil oldu davaya.
Öyle mi?
Diğer yandan İsmail Ağa cemaati kendisinin bir haksızlığa uğradığını. Ya kardeşim biz resmi nikah olmadan imam nikahı kıymıyoruz. Bırak yani çocuğa, yetişkine bile kıymıyoruz.
Öyle mi?
E,
E ta aşağıda sen söylüyorsun. Ha, abartı abartı bu kızı on altı yaşında yaptın. E bu da yasak. Demek ki kıymışlar. Ya burada bu arada on üç falan yani çok belli.
böyle bir haksızlığa uğruyoruz. Hepimiz töhmet altında kaldık diyecek. Oradan bir defa işte oy kaybedecek AK Parti. Hesap bu. Ee, kaldı ki zaten yani olay saçma
Ya bir şey diyeyim mi bu arada Tuğrul? AK Parti'nin alacağı, kaybedeceği oy moy gram umurumda değil. Şu çocuğu bu adamın koynuna kim koyduysa o şerefsizlerin ceza alması umurumda. Gram umurumda değil lan kimin oy alıp kaybedeceği bilmem ne olacağı. Bana ne lan?
Ya ne kadar siz ne kadar şey insanlarsınız ya. Ya bir çocuk eşek kadar adamla yatağa konmuş be. Utanmazlar. Hala AK Parti oyu diyorsun bana. Utanmazlar ya. Aman. Küçücük kız çocuğunu orası burası buruşmuş adamla evlendirip yatağın içine sokmuşlar. Hala AK Parti oy mu kaybedecek? İsmail Ağa ile arası mı açılacak? Allah Allah ya, çok da umurumuzdaydı gerçekten. Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçekten ya. Bunlar nasıl insanlar ya? İnsan dedi ki ayıp oluyor. İnsanlara ayıp oluyor. Yine mağdur oldular. AK Parti oy kaybetmiş bu olaydan. Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Tüh be amına koyayım.
Delireceğim ya.
Set set pompa. Yarra yedik. Set set pompa. Yarra yedik. Set set pompa. Set set pompa.